Allah emaneti dağlara verdi, dağlar yüklenmedi. Allah emaneti gökyüzüne verdi, gök yüklenmedi. Allah emaneti yeryüzüne verdi, yeryüzü yüklenmedi. Allah emaneti insana verdi, insan yüklendi. Şüphesiz insan çok cahildir.
Allah Zilzal suresi göndermiş yahu. Zilzal ne demek? Deprem demek. Büyük sarsıntı. Eskiden zelzele derdik deprem. Zilzal. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Öyle sizin ev değil. Öyle Kuzey Marmara depremi değil. Öyle efendim Sakarya depremi değil. Ardu. Yerin tamamı sallanacak. Düşünsenize. Şu gördüğünüz küre, dünya küresi tamamı dibinden çatır çatır çatlayıp zangır zangır sallanacak diyor Allah. Bununla bitmiyor. İzâ zulziletil arzu zilzâleha ve ahracetil arzu ethkâleha. Ve yer içindekini dışına fırlatacak. İçindekileri dışarı fırlatacak. Aman ya Rabbi. Yerin içinde ne var hocam? Lavlar var. Değil mi? Kaynar sular var. Madenler var. Altınlar, inciler var. Evet, hepsi var. Hepsini fırlatacak. Yer kusacak diyor Allah. Yeryüzü kusacak diyor Allah. Her şeyi içindekini fışkırtacak. Ve ahracetil ardu ethqalaha. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan da diyecek ki aman ya Rabbi ne oluyor? Ya ne oluyor şimdi? Hani şimdi dini imanı köşeye kenara ittik ya. Seccadeyi duvarın dibine attık ya. Tesbih arıyor, dört odayı birden arıyor. Ama televizyonu mutfağa da koyuyor, banyoya da koyuyor, oturma odasına da koyuyor.
Depremler, zelzeleler, tsunamiler. Öyle anlatıldığı gibi doğa olayı değil, apaçık ilahi ikaz, sarsıntı, uyarı ve cezadır. Bunlara doğa olayı demek yaratanı inkar etmek demektir. Tabiattaki hiçbir hadise sebepsiz ve hikmetsiz değildir. Zira her şeyi olduğu gibi, tabiat hadiselerini de yaratan, Cenabı Hak'tır. Onun bütün işleri, idrak edilebilen veya edilemeyen nice hikmet ve sırlarla doludur. Bu hakikat, Kur'an-ı Kerim'in El-En'am suresi 59. ayeti kerimesinde şöyle ifade buyurulur.
Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları O'ndan başkası bilmez. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O, yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir. Çünkü yaş kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır.
Bir zamanlar biz sizin için denizi yardık, sizi kurtardık, Firavun'un taraftarlarını da siz bakıp dururken denizde boğduk.
Başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizin yaptığı işler yüzündendir. Bununla birlikte yine de Allah çoğunu affeder.
Bizleri ve bütün İslam alemini bu tür felaketlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim bu musibetlerden, felaketlerden gereken dersi çıkararak tevbe istiğfarla kendisine yönelmeyi hepimize nasip eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki: La tequmus sa'atu hatta yuqbadal ilmu. İlim çekilip alınmadıkça kıyamet kopmayacak. Ve tekthura zelazilu. Zelzeleler yani depremler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Ve yetekarabu zaman. Zaman yaklaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hadisi şerifi İmam Buhari rivayet ediyor. Zamanın yaklaşması ne demek? Zamanın bereketsizleşmesi demek. İlim alınıyorsa, hakiki alim kalmayacak seviyeye geliyorsa, depremler çok oluyorsa, bununla beraber bir de fitneler çoğalıp da zaman da yaklaşıyorsa, bunların olması demek kıyametin yaklaşması demek olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere aktarıyor. Rabbimiz bize serzenişte bulunuyor. Ey insanlar! Ben musibetleri size gönderiyorsam tevbe istiğfar edip bana yönelmeniz için siz hiç ders almıyorsunuz. Niçin bu dersleri almıyorsunuz? Bakın ayeti kerimede her sene bir defa veya iki defa Allah buyuruyor. 2020 yılında ne kadar felaket geldi başımıza? Haddi hesabı yok. Biz hala ders alıp ibret almayacaksak nasıl Allah'ın huzurunda cevap vereceğiz? İşte bu felaketlerin Allah'a yönelmemize vesile olması gerektiğini bu ayeti kerimeden de net bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Yine bu depremin bize hatırlattığı şeylerden birisi de bizim acziyetimizdir. Bizim garip, zayıf bir kul olduğumuzdur. Hani bazı insanlar çok şımarırlar. Malım var, mülküm var, makamım var, saltanatım var, her şeyim var diye böbürlenir gezerler. Allahü Teala bir depremle beraber ey kulum ve ma bikum min ni'metin feminallah. Sizdeki nimetlerin tamamı bendendir ha. Her şeyinizi veren benim. Kendinize gelin, kibrinizi bırakın. Ufak bir sarsıntıyla senin yıllar boyu yaptığın, uğraştığın binanı alt üst ederim. Bir selle hepsini yok ederim. Bir kıvılcımla hepsini bitiririm Allah buyuruyor. Rabbimiz bu musibetlerle, özellikle bu depremle aciz olduğumuzu, Rabbimize muhtaç olduğumuzu ama Rabbimizin her şeye gücünün yettiğini de anlamış oluyoruz. Rabbim ders almayı nasip eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edin. Can boğaza gelip köprücük kemiklerine dayandığı zaman çare bulan yok mudur denir. Ölecek olan artık ayrılık vaktinin geldiğini anlar.
Bacak da birbirine dolaştı mı, o gün sevk yalnız Rabbinin huzurunadır. Onlara dünya hayatı misalinin tıpkı şöyle olduğunu anlat. Gökten indirdiğimiz suyla yeryüzünde yetişen bitkiler birbirine karışır. Ama sonunda rüzgarın savuracağı çerçöpe döner. Allah her şeyin üzerinde bir kudrete sahiptir. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Asıl hayat ahiret yurdundaki hayattır. Bilselerdi. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Göğü, yeri ve ikisinin arasında bulunanları boşuna yaratmadık. Bunun boşuna olduğu inkar edenlerin zannıdır. Ateşe uğrayacak inkarcıların vay haline. Kişinin canı boğazına dayanınca ve siz o zaman bakıp dururken biz o kişiye sizden daha yakınızdır. Ama siz göremezsiniz. Size vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir ey insan. İşte bu senin öteden beri korkup kaçtığın şeydir. Allah kullarının üstünde yegane kudret ve tasarruf sahibidir. Size koruyucu melekler gönderir. Artık birinize ölüm gelince elçilerimiz bir eksiklik yapmaksızın onun canını alır. Sonra gerçek Mevlalarına döndürülürler. Haberiniz olsun. Hüküm O'nundur. O hesap görenlerin en süratlisidir. Doğrusu kendisinden kaçtığınız ölüm mutlaka karşınıza çıkacaktır. Sonra görüleni de görülmeyeni de bilen Allah'a döndürüleceksin. O size işlediklerinizi haber verecektir. Size bir gün tayin edilmiştir. Ondan bir saat ne geri kalabilirsiniz ne de öne geçebilirsiniz. Hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. O belli bir vakte bağlanmıştır. Kim dünya nimetini isterse ona ondan veririz. Ve kim ahiret nimetini isterse ona da ondan veririz. Şükredenlerin mükafatını vereceğiz. Cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Orada herkes dünyada yapmış olduğuyla imtihan verir ve gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülür. Arşı su üzerindeyken hanginizin daha güzel işler yapacağını ortaya koymak için gökleri ve yeri 6 günde yaratan O'dur. Her can ölümü tadacaktır. Bir imtihan olarak size iyilik ve kötülük veririz. Sonunda bize dönersin. Hanginizin daha iyi işler yaptığını belirtmek için ölümü ve dirimi yaratan O'dur. O güçlüdür, bağışlayandır.
De ki, namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi Allah için. Kim doğru yola gelirse ancak kendi lehine yola gelmiş ve kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmış. Kimse kimsenin günah yükünü çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz. Günahkar kimse diğerinin günahını çekmez. Günah yükü ağır olan kimse onun taşınmasını istese, yakını olsa bile yükünden bir şey taşınmaz. Sen ancak görmediği halde Rablerinden korkanları, namazı kılanları uyarırsın. Kim arınırsa ancak kendisi için arınmış olur. Dönüş ancak Allah'adır. Körle gören karanlıklarla ışık ve gölgelikle sıcaklık bir değil. Dirilerle ölüler de bir değil. Doğrusu Allah dilediği kimseye işittirir. Sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Şüphesiz biz seni müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönder. Geçmiş her ümmet içinde de mutlaka bir uyarıcı peygamber buluna gelmiştir. Siz dirilip yaptıklarınıza karşılık görmeyeceksiniz. Ve eğer bu sözünüzde samimiyseniz, o çıkmak üzere olan canı geri çevirsenize. Andolsun biz kendilerinden öncekileri de imtihan etmişken, insanlar inandık deyince, imtihandan geçirilmeden bırakılacaklarını mı sanırlar? Allah elbette doğruları ortaya koyacak ve elbette yalancıları ortaya çıkaracak. Bir gün dağları yürütürüz de yeri dümdüz görürsün. Hiçbirini bırakmaksızın diriltip bir araya toplar. Dizi dizi Rabbine sunulduklarında onlara, andolsun ki sizi ilk defa yarattığımız gibi bize geldi. Sizi bir yere toplamak için söz vermediğimizi iddia etmiştiniz değil mi? Denir. Amel defterleri ortaya konunca suçluların onda yazılı olanlardan korktuklarını görürsün. Eyvah bize! Bu defter nasıl olmuş da küçük büyük bir şey bırakmadan hepsini saymış derler. İşlediklerini hazır bulurlar. Rabbin kimseye haksızlık etmez. Değerli yazıcılar sizi gözetlemektedirler. Her yaptığınızı bilir. Andolsun ki insanı biz ya, nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Biz ona şah damarından daha yakın. Sağında ve solunda onunla beraber oturan iki alıcı melek, yanında hazır birer gözcü olarak söylediği her sözü zapt ederler. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir ey insan. İşte bu senin öteden beri korkup kaçtığın şeydir. Sura üfürülür. İşte bu geleceği söz verilen gündür. Her can kendisiyle beraber bir sürücü ve şahit bulunduğu halde gelir. Ona, andolsun ki sen bundan gafildin. İşte senden gaflet perdesini kaldırdık. Bugün artık görüşün keskindir denir. Yanındaki melek, işte bu yanımdaki hazırdır der.
Kötülükleri işleyip dururken, ölüm kendisine geldiği zaman, şimdi tevbe diyenlerle, kafir olarak ölenlerin tevbesi makbul değildir. İşte onlara elem verici bir azap hazırlamışızdır.